Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Dolar bazında fiyatlarında çok ciddi erimeler gerçekleşen, bulunduğu kimya endeksi rekabetinde de yine bu erimelerin gördüğümüz RTA Laboratuvar'ın temel ve teknik inceleme videosuyla karşınızdayım. Şirketle ilgili 12 Eylül tarihinde bir paylaşımda bulunmuştum. Geçmişinde manipüle edilmiş olan bu şirketin gelecekte ciddi ataklar gerçekleşebileceğini beklediğimi sizlere paylaşmıştım ki kazançlılıklarını arttıran bir şirket RTA Laboratuvar. Şirketle ilgili hemen şöyle teknikteki o da dönemdeki fiyatlarına birlikte bakalım. 8 lira 15 kuruşlarda fiyatları varmış o tarihlerde. Şöyle hemen bakalım, bir %70'lik aşağı yukarı fiyatlarında bir atak gerçekleşmiş. 13 lira 72 kuruştan şu anda işlem görmekte. Teknikteki detayına yine gireceğiz. Bu şirketin temeldeki oranları yine oldukça cazip bir pozisyonda olduğunu düşünüyorum. Tabii ki kişisel görüşlerimdir arkadaşlar. Borsada ciddi manipülasyonlar gerçekleşildiği dönemlerde şirketler arkadaşlar daha fazla popüler oluyor ve övebiliyorlar. Bu hususta bakın şirketin öz sermayesinden 20 kat piyasada itibarın olduğu dönemlermiş o dönemler. Buralarda güzel diyenler, Twitter'da manipüle eden kişiler şimdi aslında bu şirket gizlendiğini noktasında bir düşüncem var. Bakın piyasa defter ortalaması 2,63'lere kadar gelmiş durumda. Neredeyse 10 katlara yakın piyasa defter ortalamasında bir düşüş görüyoruz. Yani bu bölgede şirket para kazanmaya devam etti. Hemen şöyle bakalım. Bu öz sermayesindeki durumu da görelim. Öz sermayesinde bakın şirketin o fiyatların düştüğü dönemde öz sermaye nasıl hızlı bir şekilde büyüyor. 2020'nin başından bakalım. 76 milyon öz sermaye varken 521 milyon öz sermayeye ulaşmış durumda rta Laboratuvar. Hemen şirketle ilgili hızlıca temel bilgiler elde edinelim. Arkasından teknikte değerlendirme yaparız. Şirketin piyasa değeri küçük, 1 milyar 400 milyonluk bir şirket. Daha fazla manipülasyona açık kalabiliyor. Bu tarz şirketleri cazip dönemde yakalamak çok çok önemli. Bir yıllık kazançları sadece şu anda %42 olduğunu görüyoruz. Ki borsamızda çok ciddi rallilere göre çok aşağılarda kaldı bu şirketin fiyatlarındaki yükseliş miktarı. Şirketin gelecekte Simply Wall Street analistleri tarafından ilaç ve biyokimya endüstrisinde %34'lük de yine kazançlılık büyüme beklentisi bulunmakta. Ki bu şirketin geçmiş 5 yıllık büyümesi hızı %70'lerde olduğunu görüyoruz ki oldukça hızlı büyüyen bir şirket. Sektörel karşılaştırmasında ise yerli bir şirketi burada görmekteyiz FK yönünden. Anatolia Tanı 8.9, bir Çin şirketini görmekteyiz 10.9 seviyesinde. Türk İlaç mesela burada 70'lerde FK oranına sahip.
Piyasa defter ortalamasından da yine bakarsak 2.6 ile yine Türk İlaç'tan daha güzel seviyelerde 6 seviyesinde. Anatolia Tanı yine 6 olduğunu görüyoruz. Yine sektöründen oldukça güzel seviyede yer almakta. Fiyat bölü kazancı bu sektörün 37'ymiş arkadaşlar. Bu sektörü aslında çok fiyatlamışlar. Ancak bu şirket çok ciddi ayrışmış durumda. Bu bile kendi içerisinde bir potansiyel teşkil ettiği kanısındayım. Hemen şöyle devam edelim. Finansal sağlık boyutuna da birlikte bakalım. 317 milyonluk şirketin kısa vadeli varlığı, 110 milyon ise yükümlülük var. Neredeyse 3 katlık bir cari oran var. Gayet güzel durumda bir finansal yapı. Uzun vadeli varlıkları 373 milyon, 20 milyon borcu yok uzun vadede diyebiliriz. Şirketin duran varlıkları da oldukça güçlü olduğunu görüyoruz. Halka açıklık oranı %64 yine gayet güzel. FK oranı 6.6. FK'sı yatırmış olduğunuz miktar 6 yılda kazanıyor olması çok güzel. Şirketin öz sermaye karlılığı bu yıl %54 oldu. Şirketin zaten demin de bahsettiğim üzere 50-60 milyonlardan 4 yıl içerisinde 500 küsür milyonlara doğru öz sermaye büyütmesi çok güzel bir durum olarak belirtebilirim. Evet, şirketle ilgili daha öncesinde de incelemelerde bulunmuştum. Haftalık TradingView taramasında 24 Ekim tarihinde listeye eklemişim. %47'lik bir performans ile devam ediyor. Bu tablonun tüm detaylarıyla incelemesini katıl bölümünden paylaşmaktayım. Sektörel karşılaştırma serisinde de kimya endeksinde de rekabetini yine inceleyebiliyorsunuz. Ayrıca havuz sisteminde de arkadaşlar bu şirketi hani böyle kumbara alımı noktasında listeye eklemiştim. Burada yer almakta. Havuz sistemiyle ilgili de detaylı bilgileri mutlaka havuz videoları izleyin. Kademeli alım satımlar ile şirketlerde ortaklık arttırma stratejisidir. Havuz sistemi oldukça başarılı performanslar buradan gelmekte. Evet arkadaşlar, şirketle ilgili temelde anlatmak istediklerim bunlardı. Artık teknik incelemesine geçebiliriz. Simply Wall Street ile ilgili sizler de kendi portföylerinizi oluşturabilirsiniz. Piyasa analizleri yapabilir veya şirketlerin keşfet bölümünden çok güzel şirketler yakalayabilirsiniz. Simply Wall Street oldukça güçlü bir temel analiz sitesi ve portföy yönetim sitesidir. Mutlaka Simply Wall Street'i kullanın. Videonun açıklama bölümünde yer alan link ile üyeliğinizde de hem indirim hem de 14 gün boyunca sınırsız kullanım sağlayabiliyorsunuz. Haydi şöyle tekniğine geçelim. Kimya endeksine göre arkadaşlar şirketin fiyatlarındaki erime miktarları %95'lere gelmiş durumda. Artık hani tepkileri kimya endeksine nazaran çok gerilerde kaldı. Bu yönüyle bile bu şirket potansiyel teşkil ettiği kanısındayım. Dolar bazında da şöyle baktığımızda erime miktarlarına burada şu anki seviye %80'ler olmuş. Bir ara %90'ları görmüş. Biraz daha şöyle yakınlaşalım. Burada artık EMA 377'nin de üzerine atan bir görüntü var. Arkadan bakın EMA 55'in EMA 377'yi kestiği görüntü tamamen artık rally'nin oturduğu dönem olacak. Bakın burada EMA 55 EMA 144'ü kesmiş. Bu altın oranlar çok çok önemli. Bakın düşen trendlerde yıllarca burada düşen trend geldi ve burada artık arkadaşlar MA55, MA144'ü kestiğini görüyoruz. Kıymetli bir görüntü sunuyor RTA Laboratuvar dolar bazındaki grafiğinde de. Hemen şöyle tekniğindeki bölüme geçebiliriz. Şirketin hemen hızlıca şöyle günlükte trend temelli görüntüsünde arkadaşlar ki buradaki rallisi sonra düştüğü seviyeler anlamında trend temellisinde de 1618 seviyeleri 50 liralar olarak görülmekte. Şirketle ilgili ilk hedeflediğim noktalar bu seviyeler. Hemen şöyle sağ tarafa geçiyorum. Haftalık görüntünün yer aldığı bölümü arkadaşlar. Burada ise artık bulutun kırıldığını görmekteyiz. Gayet önemli. Bakın buluttan çıkamadığı bir dönem bekliyor. Bir daha denedi ve kırdı artık. Pullback yapar yapmaz önemli değil. Uzun vadede bir anlatım için buradayım. Ve şirketin şu anda trend görüntüsü pozitif. Finish indikatörü yine pozitif devam ediyor. Hatta 4 saatlikteki görüntüsü de yine burada pozitif olarak yer almakta. Tekrar şöyle günlüğüne birlikte geçelim. Günlükteki görüntüsüyle ilgili anlatmak istediğim önemli hususlar var. Bakın MA55, MA144'ü kestiği bölümü görüyorsunuz. Burada artık üstte kalıyor. Burada bir pullback gerçekleştirdi. MA55'in MA377'nin üzerine attığı tarih ise 7 Kasım tarihinde artık kesin trend pozisyonunu vermiş durumda. Zikzaklar borsadır bu. MA55'in desteğine yakın seviyelerde şirketlerde ben rally takip ederim. Bu noktada bir uzaklaşma durumu söz konusu. İlk etapta hani M10 M15 ilişkisiyle bakın M10'un M15'in üzerinde olduğu rally'yi burada görüyorsunuz. Başlangıcı 7 lira 75 kuruşlardan başlıyor. Buradaki rally devam etmekte. Olabildiğince de bulut seviyelerinde ve M55 desteklerinde şirketlerde rally yaklaşımınız önemli olduğunu tekrar tekrar belirtelim. Finish indikatörü pozitif durumda şu anda trendi pozitif devam eden bir şirket rta Laboratuvar. Şirketlerin popüler olduğu dönemlerde aslında daha korkmanız gerektiğini tekrar belirtmek isterim. Herkesin iyi dediği noktada daha çekimser olun veya kimsenin konuşmadığı dönemlerde ise şirketlerdeki yaklaşımınız biraz daha değişsin. Herkesle aynı fikirde olmayın. Borsada arkadaşlar herkes kazanamaz. Kendinizi ayrıştırdığınız ölçüde kazanç sağlayacaksınızdır. Bunu da belirtmek isterim. Olabildiğince sabırlı, riski bölen arkadaşlar mutlaka da kazanç sağlar. Sabırsız yatırımcıdan sabırlı yatırımcıya doğru bir geçişin olduğu bir yatırım metodu diyebiliriz borsaya. O yüzden şirket ortaklığınızın olduğunu her zaman hatırlayarak yatırım yapınız. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Videoyu beğendiyseniz tekrar hatırlatmak isterim. Beğene tıklayarak geri dönüşümde bulununuz. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.